Düzenli görüşeceğiz Kübra. Sana ilaç da yazacağım. Ama bana biraz kendi hayatından bahset şimdi. Kübra nasıldır? Neler yapar? Anlat hadi.
Anlatılacak bir şey yok ki. Benim dünyalar güzeli küçücük bir kızım var. Ben onu bırakıp ölmek istedim. Ondan başka da zaten önemi olan hiçbir şey yok. Yalvarıyorum iyileştir beni. Kızımdan vazgeçecek kadar hasta olmak istemiyorum ben. Hem bu ne yapar bensiz? Dün gece bile nasıl korkmuştur.
Suçluluk hissetmen çok normal. Bütün anneler hisseder bunu. Ama yaşamımızı etkilemediği sürece önemi olmamalı bunların. Biz şimdi bunları konuşmayalım. Bana neler yaşadığını, nasıl karar verdiğini, her şeyi anlat. En başından.
En başından. Onu ilk gördüğüm andan mı?
Eşinizi mi? Ee, Emir Bey'di değil mi?
Hayır. O sağ olsun. Bu hayatta bana mutluluktan başka hiçbir şey vermedi. Başıma ne gelirse gelsin. En büyük destekçim de o benim. O benim gerçek kocam bile değil ki. Kızımın amcası o. Sevdiğim adamın da kardeşi.
Zeliha teyze. Zeliha teyze. Yatmak ister misin?
Açsana size başka bir şeyler hazırlayayım. Zeliha Hanım. Duyuyor musun beni?
Yiğit geldi.
Ne oldu?
Yine koptu gitti abi. Akşam olanlar sarstı galiba.
Anne. Anne ne oldu? Ha? İyi misin? Anne neden konuşmuyorsun? Ha? Bak merak etme. Kübra iyi.
Yiğit. Gel.
Abi, dün gece kötü oldu. Emir'i aradık biz de ilaçların yerini söyledi. İlaçlarını içti ama şimdi böyle hiç konuşmuyor.
Yani böyle çok bağırdı. Böyle olmaz küçük çocukla. Tehlikeli yani. Hastaneye gitmesin lazım bence.
Hadi anne. Hadi. Lütfen yapma bunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.